Arkadaşlar, İncek'te montajdayız şu anda. Mutfağımızın mobilya kısmını tamamladık. Bundan sonra tezgah gelecek. Dağınıklığın kusuruna bakmayın. Tabii şu an daha yeni bitirdi ustalarımız. Bakın şuradaki davlumbaz buraya gelecek. Bunun arkasını komple porselen tezgah döşeyeceğiz. Burası zaten kaplanıyor. Komple sırt kısmı kaplanmış oluyor. Burada zaten televizyonumuz oluyor. Camlı dolaplarımız da çok yakıştı. Bakın görüyor musunuz? Hepsinin altında ledlerimiz var. Bakın şöyle göstereyim. Daha henüz çalıştırmadık. İçlerinde de bakın camlı dolapların içi de yine ledli. Çok yakıştı mutfağımız. Ortada da ufak bir adamız olacak şurada. Ada şöyle gelecek, ayak var şurada. Burası da kahve köşesi. Burada çok güzel kiler dolaplarımız var. Bakın ortada böyle güzel küçük bir adamız var. Şu geçişler çok önemli biliyorsunuz. Bu geçişlere dikkat ettik. Bakın şurası yaklaşık 92-93 santim. Burası da yine aynı şekilde. Buradan adamız devam edecek. Burada küçük bir oturma alanımız olacak. Şurada zaten masamız oluyor şu bölgede. Bakın burada da yine televizyon yerimiz var. Yine burada çekmecelerimiz var. Bakın şöyle göstereyim. Çekmeceler var. Burada derin çekmecelerimiz var. Bunlar tencere için. Bunların içine çekmece halısı geliyor. Burada da bakın çok güzel bir detay var. Baharatlık ve burada da tepsilik bölümü. Bakın şöyle göstereyim. Mutfağımız gerçekten çok güzel oturdu. Tam tasarladığımız gibi. Şuraya da raf yaptık bakın şu duvarda. Görüyor musunuz? Taçlarımız da çok güzel oldu. Daha önce mutfak çok kısa çizilmişti. Ama burada biz biraz daha böyle yükselttik. Görüyor musunuz? Ankara'da İncek'te çok güzel bir mutfağa imza attık. Siz de yorumlarınızı yazın arkadaşlar.